Evet, Handan Hocam'la birlikteyiz. E, glutatyon yaptırıyorum ki bana herkes çok soruyor. E, en son dört beş ay önce bir glutatyon yüklemesi yaptırmıştım. O zamandan beri de herkese çok tavsiye ettim. E, ama çok mutluyum şu an sizle birlikte olduğum için ve burada yaptırdığım için. üç seans diye biliyordum, beş seansmış aslında.
İdeali.
Şimdi e, detaylar tabii ki siz daha iyi biliyorsunuz. Anlatırsanız takipçilerimle de paylaşmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nedir bunun e, püf noktaları e, ve önemli olan detayları, noktaları nedir?
Ya glutatyon gerçekten vücudumuzun en önemli antioksidanı.
Hı hı.
En büyük temizlikçimiz, en büyük çöp toplayıcımız glutatyon. Dolayısıyla bunun özellikle damardan alınmasını şiddetle tavsiye ediyoruz. İmmün sistemi ayakta tutmak için. Ee, ideali beş seans ama minimum üç seans diyoruz. Bunu da yaparken özellikle immün booster, immün sistemi desteklemek amacıyla yapıyorsanız bir protokol uyguluyorsunuz. Ama kanser hastasında başka bir protokol uygularsınız.
Hı.
Ya da hastanın otoimmün bir hastalığı varsa başka bir protokol uygularsınız. Yani hastanın tabii ki herkesin ihtiyacı kişiye özel olması gerekir.
Yani herkese farklı mı oluyor?
Bunun altını çizmek istiyorum.
Mesela benim benim ihtiyacım yok.
Yani sizin bir sağlık probleminiz yok. Ben sizi tanıyorum.
Çok şükür. Evet.
İlk defa görmüyorum. İkinci, üçüncü görüşümüz bu.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin amacınız sadece bu pandemi sürecinde daha dinç, daha güçlü e, olarak aşılanana kadar bu vakti geçirmek.
Kesinlikle.
Bu anlamda hakikaten e, rutin bir protokol başlıyoruz. Böyle Türkiye'de glutatyonun farklı formları var.
Hı hı.
E, biz de kliniğimizde bazen Kore menşeli glutatyon kullansak da tercihimiz Avrupa Birliği üyesi olarak İtalya menşeli glutatyonu kullanmak. Ama arada çok büyük fark var mı? Hayır, yok. Çünkü her, her biri güvenli bütün aşamalardan geçmiş ve Türk Eczacılar Birliği tarafından ülkemize getiriliyor.
Hı hı.
Ama bu iki farklı formu olduğunun altını çizmek istiyorum. beş seans öneriyoruz immün sisteme.
Ne sıklıkta yenilenmesi gerekiyor?
Şöyle, bir sene içinde bir kür genelde yeter ama pandemi çok özel bir süreç.
İşte o yüzden ben ikinci küreye ihtiyaç duydum.
Onun için, evet, onun için şunu söylemek istiyorum. Bir sonbahar, bir ilkbahar kürü diyorum ben hastalara.
Hı.
Çünkü mevsim değişimlerinde hepimizin bütün vücudu daha çok etkileniyor. Onun için eğer imkanlarınız müsaitse bir sonbaharda, bir de ilkbaharda, işte yaza girerken, kışa girerken kesinlikle çok doğru bir zaman.
İyi bir zamanda gelmiş o zaman. Hı hı.
Ben dediğim gibi ideal beş seans, onun için beş seans önereceğim size de. İlk başladığımızda ara verdiğimiz için altı ay gibi uzun bir süre aslında ara verdik. Şimdi ilk dozda altı yüz miligram glutatyonla başlıyorum.
Hı hı.
bin iki yüz, bin iki yüz, bin iki yüz, üç seans bin iki yüz yapıyorum. Kapanışı bin sekiz yüz ile yapıyorum. Dolayısıyla aslında bir kutunun içindeki on flakonun tamamını size kullanmış oluyorum.
Yani bölerek.
Evet. Ama başlarken düşük, yani bir flakonla başlıyorum. Sonra iki flakon.
Hı hı.
Sonra üç. Bir de en önemli konu glutatyonda hızlı vereceksiniz. on dakika kadar kısa bir süre içinde ve ışığa maruz kalmaması lazım.
Öyle mi? Hmm.
Onun için mutlaka evet, alüminyum folyo ile protein denatüre olur.
O yüzden mi folyoyla sardın değil mi? Hmm.
Glutatyon aslında üç amino asitin birleşmesiyle oluşan bir proteindir.
Hı hı.
Dolayısıyla hani ben hep söylüyorum yediğimiz içtiğimiz ilaç diye. Onun için hem yediğimiz içtiğimize dikkat edelim.
Hı hı.
Kaliteli proteinlerle beslenelim. Hem de aldığımız her şeyi parçalamadan, zarar görmeden vücudumuza sokalım.
Evet. Ben mesela şeyi bilmiyordum. Hani glutatyon evet okey ee, ama yanında bir de C vitamini yapılması gerektiğini onu bilmiyordum mesela.
<laughs> Onun da
Neden ikisi birlikte olursa daha etkili oluyor?
şimdi glutatyon karaciğerde çok hızlı metabolize olan bir protein. Dolayısıyla glutatyonun da vücutta varlığını çok önemsiyoruz ve istiyoruz. Biz şimdi dışarıdan eksternal bir takviye yaptıysak bunun vücuttaki etkinliğini biraz daha arttırmak istediğimiz için başka ara yollar arıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu içimizde de var glutatyon. Bu arada vücudumuz glutatyon üretiyor.
Hı hı. Hı hı.
Glutatyon vücudumuzda olmayan, bizim dışarıdan verdiğimiz bir şey değil. Vücudumuzda glutatyon var, vücudumuzda C vitamini de var. Biz dışarıdan niye alıyoruz? Onun daha etkili olabilmesi için, miktarını arttırmak için, hastalıklarla daha güçlü savaşmak için.
Hı
O zaman dışarıdan verdiğimiz glutatyonu ekstra veriyoruz ya, vücudumuzun içindeki C vitamini yetmeyebiliyor.
hı. Hı hı.
Onu hemen eğer akabinde C vitaminiyle eşlerseniz on dakikada glutatyonu hızla verip, hızlı parçalanıyor.
Takviye. Hı hı. Hı.
Bu parçalanmayı yavaşlatacak yüksek doz C vitamini, aslında ideal doz C vitamini, yedi buçuk miligram paskorbinle kombine ederseniz glutatyon etkinliğini arttırırsınız. C vitamininin de antioksidan etkilerinden aynı anda yararlanmış olur.
C vitamini olarak paskorbin dedin galiba.
Paskorbini şiddetle tavsiye ediyorum. O da çünkü e, çok güven, yani güvenilirlik çok önemli bu işte Aslı Hanımcığım.
Onu mu tavsiye ediyorsun? Hı hı.
Yani önce zarar verme ve bildiğin bütün riskleri doktor olarak minimalize etmek en önemli vazife.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla Paskorbin Almanya'da çok önemli, çok güvenilir bir eczanede üretiliyor, fabrikada üretiliyor.
Hı hı.
Paskorbinle bugüne kadar hiçbir problem görmedik diyebilirim.
Yani aslında bu süreçte herkesin tabii ki de ekonomi de önemli.
Tabii ki.
Buna bir şekilde ayırabiliyorsa bir bütçe ayırıp bunu yaptırmasını ben de şahsen çok tavsiye ediyorum. Çünkü ben bunun çok etkisini gördüm. Yani sonuçta setlerde çalışıyoruz, yoğun çalışıyoruz. Dolayısıyla hem daha iyi hissettiriyor enerji, enerji anlamında da hem de ne olursa olsun bu şu Covid illetinden gerçekten çok koruduğunu Düşünüyorum, inanıyorum.
Kesinlikle.
Zaten siz de aynı şeyi söylüyorsunuz.
Bir de ben hep şunu diyorum, bizim mot, benim mottomdur bu. Ben yıllardır diyorum ki içte sağlık, dışta güzellik. Yani dışarıda güzel görünmek istiyorsunuz ama glutatyon ve C vitamini sizin içinizi de güzelleştiriyor.
Hı hı. Tabii.
Ne kadar içinizde güzelseniz, damar duvarınız ne kadar sağlıklıysa o kadar genç ve güzel oluyorsunuz.
Hı hı. Doğru.
İster daha sağlıklı olmak için, ister daha güzel olmak için, ki ikisi bir arada olmalı. Mutlaka I V terapileri, damardan destek tedavilerini şiddetle tavsiye ediyorum.
Aynı zamanda ozon da çok tavsiye edilen bir şey.
E, ozon da bunlardan bir tanesi.
Onu da kısmetse birkaç ay sonra düşünüyorum.
Ama bu kür bittikten sonra ben hekim olarak bunları kombine etmeyi sevmiyorum.
Kürden sonra.
Mesela bunu beraber uygulayan hekim arkadaşlar da var.
Hı hı.
Ama bu tamamen e, hekimin okudukları, öğrendikleri neticesinde kendi izlediği bir yol vardır hastalarını tedavi ederken.
Var.
Ben ozonla glutatyonu kombine etmeyi sevmiyorum.
Hı.
Ozon böyle kapsayıcı kümedir.
Hı hı.
Mesela içerideki glutatyonun üretimini de arttırır. Ama ben zaten direkt glutatyon ve C vitamini veriyorsam ozonun etkileyebileceği, o zaman e, bir karıştırmıyorum.
Hı. Karıştırmadan ne kadar bir ara vermek gerekiyor? Yani ikisinin arasına ne kadar bir zaman koymak gerekiyor?
E, aynı anda yapmıyorum. Yani bu hafta şimdi glutatyon yaptık. Beş gün sonra ikinci glutatyonunu aynı gün olmasın diyorum.
Hı. Ha, aynı gün olmasın diyorsunuz.
Bir de glutatyon protokolü bitmeden araya ozon sokmuyorum.
Ha. Ozon kaç seans?
E, ozon en az on seans öneriyoruz.
on seans.
Önce haftada ikiden e, üç seans, şey, üç hafta altı seans, sonra da haftada birden dört seans. Burada aslında şunu da anlamak istiyorum. Şimdi çok önemli bir şey söylediniz. Glutatyon bana çok iyi geldi dediniz.
Evet.
Şimdi bir de araya ben ozon koyarsam, ozon mu iyi geldi, glutatyon mu iyi geldi?
Hı hı. Hı.
Bunu bilemem. Ama ben bunu hekim olarak bilmek zorundayım. Yarın bir gün Aslı Hanım hasta olarak bana da gelebilir. Şimdi koruyucu hekimlik yapıyoruz.
Evet.
O zaman acaba glutatyon mu dozunu arttırsam, ben hastalık esnasında her gün de glutatyon yapabilirim size.
Hı.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Yoksa ozon mu? Bunu da ayırt etmek istiyorum açıkçası.
Süper. Yani çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Şifa olsun, sağlık olsun.
Ben evet yani çok merak ediyordu. Herkes bana soruyordu. Ben bu kadar detaylı mümkün değil anlatamazdım. O yüzden ağzınıza sağlık hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Sağ olun.